Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca evimi tanıtıyorum. Gördüğünüz üzere Toca Boca yazısı var arkadaşlar burada. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olabilirsiniz. Şöyle bakın, Toca Life yazıyor arkadaşlar. Sonra iki tane karakterimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim karakterlerimizi. Bunun rengi gitti. Çünkü ben kar oynarken bunu götürmüştüm ve gömdüm. Rengi böyle oldu. Bakın. Ama yine de karakterimiz güzel arkadaşlar. Şunu da göstereyim. Bu karakterimiz de çok tatlı arkadaşlar. Göstereyim. Şimdi bunların odalarını tanıtalım arkadaşlar. Bakalım kiminki güzel. Bence benimki güzel. Hayır ya, benimki güzel. Tamam, o zaman arkadaşlara soralım. Arkadaşlar, hangisinin odası güzel? Ona göre yorumlarda yazın arkadaşlar. Şimdi ben odamı tanıtacağım. İlk ben tanıtmak istiyorum. Ya hayır ya ben. Hayır ben. Tamam ya, of, sen tanıt. Gelin arkadaşlar, sizlere odamı tanıtayım. Şöyle arkadaşlar, odamı tanıtacağım sizlere. Yatağımı tanıtayım. Şöyle çok güzel bir tane yatağım var arkadaşlar. Sonrasında şöyle göstermek üzere bir tane dolabım var. Sonrasında bir tane de sandalyem var arkadaşlar. Şöyle sandalye gözükmemiş olabilir. Bir saniye. Sandalyem gözükmemiş olabilir. Şöyle bir sandalyem var. Sandalyemizi yerine koyalım. Odamız biraz dar oldu arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, bir tane de dolabımız var. Benimkiler bu kadar. Ama benimkiler çok güzel. Beni seçin arkadaşlar lütfen. Sıra bende. Ben göstereceğim sizlere arkadaşlar şimdilik. Şimdi ilk ne göstersem? İlk yatağımı göstereyim. Yatağım arkadaşlar böyle çok tatlı, ferah bir yatak. Yatağım var ama benim sandalyem yok. Of ya. Ben de kendime sipariş ederim. Sonra bir tane de şöyle arkadaşlar, dolaplar gözükmüyor. Neden bilmiyorum. Yani gözükmesi gerekirken dolap da böyle arkadaşlar. Şöyle çok tatlı bir dolap. Şöyle çok güzel. Benimkilerini beğendiyseniz yorumlarda bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi salonu tanıtalım arkadaşlar. Salonda o tanıtsın.
Salonu tanıtalım. Ve işte sıra bana geldi. Salonu tanıtacağım. Beni seçin arkadaşlar lütfen. Şurada bekleyeyim. Şöyle bir tane şeyimiz var. Bakın arkadaşlar, sandalyemiz var, koltuk var. Şöyle bir tane tablomuz var. Minecraft'lı bir tablomuz var. Bir tane halımız var arkadaşlar. Bir tane daha kedili halımız var. Burada da arkadaşlar masa var. Üzerinde ekmek ve süt ve karpuz var. Sonrasında arkadaşlar şurada bir tane mum var. Sonra bir tane de süs var arkadaşlar şurada. Şöyle çok güzel evimiz güzelliği. Şöyle arkadaşlar. Şuradan bakarsak çok güzel gözükmüyor mu arkadaşlar? Bir videomuzun da sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olabilirsiniz. Yorumlarda bekliyoruz.